Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Bu tanımlarla aşağıdaki rüzgarlardan hangisi ilişkilendirilemez? Bana yukarıda dört tane rüzgarı tanımlamış. Bu rüzgarlar Akdeniz havzasında etkili olan yerel rüzgarlar. Sağ tarafa hemen bir harita koydum. Bakın bu haritada ne bilmem gerekiyor. Bakınız burası Avrupa kıtası, burası Afrika kıtası, burası da Akdeniz. Dünya genelinde olduğu gibi kabaca ekvator yönünden gelen rüzgarlar ısıtacak, kutup yönünden gelen rüzgarlar soğutacak. Bunların yerlerini de az çok bilmem gerekiyor. Hadi başlayalım. Fransa'dan Akdeniz'e doğru esen şiddetli soğuk ve kuru rüzgarlardır. Bakın Fransa'dan Akdeniz'e doğru esen bu soğuk rüzgarın adı Mistral. Bunu eledim. Romanya'nın iç kesimlerinden Tuna Vadisi boyunca Karadeniz'e doğru esen soğuk rüzgarlardır. Bakın Romanya'dan Karadeniz'e doğru esen bu rüzgarın adı da Krivets. Bunu da eledim. Mısır ve Libya kıyılarına çölden esen sıcak, kuru ve toz yüklü rüzgarlardır. Bakın hemen Afrika'nın doğusuna doğru gittim. Kuzeydoğusuna doğru ve Mısır'dan esen rüzgarın Hamsin olduğunu gördüm. Sıcak bir rüzgar ekvator yönünden geliyor. Bunu da eledim. Balkanlardan Adriyatik kıyılarına doğru esen soğuk ve kuru rüzgarlardır. Bakınız Balkan coğrafyası burası. Adriyatik Denizi şu Hırvatistan'la İtalya'nın arasındaki deniz ve bu rüzgarın adının da Bora olduğunu gördüm. Dolayısıyla bunu da eledim. Soruda Sirocco rüzgarı ile alakalı bir tanım yok. Sirocco bakın nereden esiyormuş? Afrika'nın kuzeybatısından Akdeniz'e doğru esen yine sıcak bir rüzgar ama seçeneklerde bu yok. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olur. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.